Arkadaşlar merhaba. Her gün yeni bir toka videosunun beşinci gününden tekrar sizlere merhaba diyorum. Ee, şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum. Beklediğim kadar tokalarımı çok izlemediniz. Neden? <laughs> Şaka bir yana ee, bu seri olsun istemiştim ben. beş gün sürdü ve bugün bu toka videosunun sonuncu serisini çekiyorum. Tabii ki bu artık toka çekmeyeceğim anlamına gelmiyor ama diğer projelerimde takip eden abonelerimin de istekleri doğrultusunda farklı videolardan devam edeceğim. Sizler de yine de e, şu tokayı da çeker misin vesaire ya da şu projeyi de yapmak istiyoruz diye fikirlerinizi bana yazabilirsiniz. Bugün sıralı papatya yapıyoruz. Şöyle kafamda ama ben sizin için hemen çıkartıp tekrar göstereyim. Şöyle sıra sıra tatlış papatyalarım var. Şöyle yine arkası çıt çıtlı. Böyle toplayıp arkadan işte tek falan da kullanıldığında gayet şık gözüküyor. Ya da topun, topuzunuzun üstüne böyle kondurabilirsiniz. Gayet güzel olur diye düşünüyorum. Ee, daha fazla sözü uzatmıyorum. Videoma geçiyorum. Ve e, gelecek projelerim için beni takip edip abone olmayı unutmayın diyorum. Hemen tokamın yapılış videosuna geçiyorum. Hemen tokamın yapılış videosuna geçiyorum. Öncelikle sihirli halkama altı tane sık iğne yapıyorum. Bunu diğer videolarımda da gösterdiğim için çok hızlı geçiyorum arkadaşlar. Sihirli halkamı sıktıktan sonra ilmek kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Makasımla ipimi kesiyorum ve ipi arka yüze çektiriyorum. altı tane sık iğnem var. Şimdi biraz daha yakınlaştırdım. Tam ipi kestiğim yere tığımı batırıyorum. Yani altı tane tığ sokabileceğim ilmeğimin bir tanesine sokmuş oldum. Beyaz ipimi aldım. Öne doğru geçiriyorum ve üç tane zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Tığıma doladım ilmeğimi. Zincir çektiğim yerin aynı yerine batıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Tekrar tığıma doladım ipimi. Tekrar batıyorum ve çıkartıyorum. Tığımda bayağı bir ilmek oldu gördüğünüz gibi. Bir kere de çekiyorum ve üç zincir çekerek bir sonraki ilmeğime, e, şey yapacağım. Zincir kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Aynı şekilde bir tane daha göstereyim hemen. Yine üç zincir çekiyorum. Zincir çektiğim yerlere batıyorum arkadaşlar. Bunu tekrar hatırlatayım. Zincir çektiğim yere bir ilmek aldım. iki tane ilmek vardı tığımda. üç oldu, dört oldu. Battım, çıktım. Ve tam beş tane ip oldu tığımda. Bir kere de çektim. Ve yine üç zincirle sıradaki yere ilmek kaydırmayla sabitledim. Bu şekilde tüm kenarlarına altı tane yaprak olacak şekilde yapıyorum. Sonuncusunu da ilmek kaydırarak başladığım ilk yaprağımı yaptığım yerde bitiriyor olacağım. Şimdi buraları hızlı hızlı geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda beşinci yaprağımı yaptım ve altıncı için battım. Başladığım yere üç zincirimi çekip ilmek kaydırmayla sonlandırdım. İpimi kestim ve ipi arka yüzeyine aldım. Bu şekilde toplam üç tane çiçek öreceğim. altı yapraklı bir papatyalarım oldu. Şimdi keçemi alıyorum. Makasımla küçük bir çıt atıyorum ve çıt çıt tokamı geçiriyorum. Çıt çıt tokalarım bu arada benim kullandıklarım beş santim. Şöyle biraz, e, başlangıç ve bitiş noktalarından iki ucundan uzun kesiyorum ki çiçeklerimi rahat rahat yerleştirebileyim. Silikonumu yapıştırdım. Bazıları çiçekleri önce birbirine yapıştırıp yapıyor ama ben öyle tercih etmedim. Çiçeğimi yapıştırıyorum. En kenara muntazam şekilde. Sonra diğerinin yapraklarını biraz, e, çiçekleri üst üste gelecek şekilde yapıştırıyorum. Üçünü de bu şekilde yapıştırıyorum. Kenarda açıklar varsa sonra siz onu silikonla tamamlayabilirsiniz ve çiçekli tokam, sıra çiçekli tokam hazır oluyor. Gördüğünüz gibi arka yüzüğü de tertemiz oluyor. Bu şekilde gayet güzel oldu bence ve yapımı da oldukça pratik olduğunu düşünüyorum.